Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Sayımız artsın ki destek olalım birbirimize. Sıkı pazarlıkçı görevim var biliyorsunuz. Çok şikayet var. Sayılar artmıyor, pazarlıklar yükselmiyor diye. Ben de bu hesaba tam 15 kişiden pazarlık yardımı aldım. 15 arkadaşımdan. Size sırf bunu anlatmak için. Gördüğünüz gibi bu kullandığım bir sıfır hesap. Yani başarım puanları pek yapılmamış. Ve sıkı pazarlıkçının ilk 1000 UC'lik pazarlığında bir etap geçiliyor ve ilk başarımı bitmiş oluyor. Burada gördüğünüz gibi şu an başarım 0. Yani olması gereken bu 1000 UC'lik pazarlığı yapıp bitirip görev atması gerekiyordu ama atmadı. Demek ki bu görev yapılamıyor şu an. İleride yapılır, yansır bilemem ama şu an yapmamız boşuna. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.